Bazı yıllar var ki sinema tarihi açısından adeta bir kilo kuzu pirzola gibi. Çok lezzetli ve doyurucu. İşte bu videoda öyle olan iki yıldan, sinemanın altın yılı olarak adlandırılan iki yıldan 1994 ve 1999 yılından bahsedip hangisinin daha iyi olduğuna karar vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Uyarı: Filmler hakkındaki yorumlar benim kişisel görüşlerimdir. Zira ben bir sinema eğitimi almadım. Sadece bir izleyiciyim ve ona göre yorumlayacağım. Ayrıca neden şu film yok diye sorabilirsiniz. Sadece izlediğim filmler içinde bir kıyaslama yapacağım. İyi seyirler. İki yılı da izlediğim o yıl çıkmış en iyi 5 filmiyle kıyaslayacağım. Önce ödül sayılarına göre bir kıyaslama yapacağım. 1994 yılından başlayalım ve en sevdiğimden en az sevdiğime doğru sayalım. 1994 yılının ilk filmi Forrest Gump. Film özetle zihinsel olarak akranlarına karşı geride olan bir çocuğun fiziksel yeteneklerini kullanıp hayatta mücadele etmesini ve bu mücadeleler sonucu inanılmaz başarılara imza atmasını anlatıyor. Şahsen ben bu filmi ilk izlediğimde bir aydınlanma yaşadım ve etrafa filmdeki Forrest Gump gibi bakmaya başladım. Yaklaşık 3-4 saat etkisinden çıkamadığım gayet güzel, harika bir filmdi. Tom Hanks'in en iyi erkek oyuncu Oscar'ını aldığı bu mükemmel film 6 Oscar kazandı ve toplam ödül sayısı 50. Esaretin Bedeli. Yıllardır IMDb'de birinci sıradaki yerini koruyan ve kimi sinema eleştirmenlerine göre 1994 yılının sinemanın altın yılı olmasında en büyük etki sahibi olan filmi Esaretin Bedeli'nden bahsedelim. Film suçsuz yere hapse atılan bir bankacının Shawshank mahpushanesinde geçirdiği 20 yılını anlatır. Filmde Morgan Freeman'ın mükemmel oyunculuğundan bahsetmesek olmaz. Özellikle en sonki şartlı tahliye sahnesinde performansı mükemmeldi. Ayrıca filmin Brooks üzerinden anlattığı kurumsallaşma hikayesi de çok etkileyiciydi. Bu kadar çok beğenilen ve dünyanın en iyi filmi olarak gösterilen bu filmin 7 dalda Oscar'a aday olmasına rağmen hiç Oscar'ı yok. Toplam ödül sayısı ise 21. Sevginin Gücü. Orijinal adı Leon olan ve Türkçe'ye Sevginin Gücü olarak çevrilen bu filmde ailesi öldürülen küçük bir kızın bir katile sığınmasını ve onunla yaşadıklarını anlatıyor. Kız zamanla kendi kurtarıcısı olan katile sevgi besliyor ve ona bağlanıyor. Katilimiz de kızı canı pahasına koruyor. Filmin toplam 6 ödülü var. Bir aslan kral ve veliahtı olan çocuğu Simba var. Ayrıca krallıkta gözü olan Simba'nın bir de amcası Scar var. Film klasik bir taht kavgasını anlatıyor. Çocuk aslan büyüyüp sonra tahtı geri kazanıyor. Filmin müziği güzel. Onun dışında ben pek beğenmedim. Bence bir numarası yok. Ama Oscar'ları var. İkisi Oscar olmak üzere toplam ödülü 40.
Ucuz Roman. Şimdi açık konuşayım, en fazla sevdiğimden en az sevdiğime doğru sıralamıştım bu filmleri. Ama inanın Ucuz Roman'ı hiç sevmiyorum. Aslında Quentin Tarantino'nun hiçbir filmini sevemiyorum. Belki Django hariç. Neden sevemiyorum? Çünkü uzun diyaloglara dayanamıyorum. Çok gereksiz buluyorum. Sıkılıyorum izlerken. Ucuz Roman'ı kaç defa kapatıp kaç defa tekrardan başladım bilmiyorum. Ama tek seferde bitirmeye gücüm yetmedi bu filmi. Ve beğenmedim de. Tabi bunlar benim kendi görüşlerim. Siz ne dersiniz film hakkında onu bilmem. Bu filmin bir Oscar'ı var. Toplam ödül sayısı ise 70. Şimdi gelelim 1999 yılına. Milenyum'a dünya harika filmler seyrederek girdi. Filmleri yine en çok sevdiğimden en az sevdiğime doğru sıralayacağım diyeceğim ama öyle bir şey çok zor. Çünkü bu yılda sayacağım filmlerin hepsini çok seviyorum ve inanın sıralama yaparken çok zorlandım. Matrix. Küçükken Matrix neyle? Şu gözlüklü adam mı Matrix diye soruyorduk. Sonra büyüyüp bazı şeyleri anlayınca, bu filmi bir de o gözle izleyince harika, muhteşem, fevkaladenin fevkinde bir film olduğunu anladım. Ulan düşünsene ya hepimiz bir simülasyonun içindeysek, ya yaşadığımız dünya gerçek değilse, ah yalan dünyaysa burası. Filmde yapay zekanın insanları ele geçirip onların bedenlerini bir batarya olarak kullanmasına ve kurtulmuş insanların seçilmiş karakter Neo ile birlikte robotlara karşı mücadelesine tanık oluyoruz. Bu harika filmin 4'ü Oscar olmak üzere toplam 42 ödülü var. Dövüş Kulübü. Lanet olsun, bütün bir nesil benzin pompalıyor, garsonluk yapıyor ya da beyaz yakalı köle olmuş. Bu replik bize hayatı sorgulatıyor. Hepimiz aynıyız. Bizim için belirlenen hayatları yaşıyoruz. Aslında kölelik kalkmadı. Sadece şekil değiştirdi. Düşünsene sen bir Türk gencisin, hayatını devam ettirmen için iş buluyorsun. Sonra bir ev, bir araba içinde 50-60 yıl çalışman gerek. Ne 50'si, 100-150 yıl çalışman gerek. İşte bu güzel film bir nevi bu durumları eleştiriyor. Harika bir film. İzleyin. Filmin bir Oscar adaylığı ve toplam 11 ödülü var. Yeşil Yol. Ağlamak istiyorsanız direkt bu filmi açın, gözlerinizden yaşlar süzülecektir zaten. Esaretin Bedeli filminin yönetmeni Frank Darabont'un filmi. Yine bir hapishane filmi ve yine suçsuz bir insan hapse giriyor. Doğaüstü güçleri olan John Coffey, idam mahkumlarının olduğu yere transfer edilir. Ve bu suçsuz adam mahkumlar ve onlarla ilgilenen gardiyanlarla birlikte idamı bekler. Yine çok güzel ve izlemeyeni dövdükleri bir film. Zira bir zamanlar neredeyse her hafta TRT'de yayınlanıyordu. Bu güzel filmin 4 Oscar adaylığı var ve toplam ödül sayısı 15. Amerikan Güzeli. Kevin Spacey Reis'in oyunculuğunu zaten severim ki kendisi de bu filmde döktürmüş ve Oscar'ı almış. Film Amerikan hayatının ve aile yapısının aslında övüldüğü gibi mükemmel olmadığını anlatıyor ve eleştiriyor. İzlerken çok eğlenmiştim ve yer yer gülmüştüm. Çok güzel bir film. Hak ettiği Oscar'ları da kapmış zaten. 5 Oscar olmak üzere toplam 111 ödülü var.
Gözü tamamen kapalı. Ve geldik belki de kimilerine göre dünyanın en iyi yönetmeni olan Stanley Kubrick'in son filmine, Eyes Wide Shut'a. Film tamamen bir semboller filmi. Her yerde mesajlar var. Bir sinema eleştirmeni olsam çok daha güzel anlatırdım ama muazzam bir film. Filmin müzikleri özellikle insanı öyle bir geriyor ki bir daha aynı şeklinize dönemiyorsunuz. Film gizemlerle dolu. Film bittikten sonra yönetmenin ölmesi çeşitli teorileri ortaya çıkardı bu konuda. Ayrıca Tom Cruise'un anlattığına göre filmden bazı kesimler çıkarılmış. Bu Oscar ödülünü dağıtan jüriye sövüyor ve bu filmi bir tanecik Oscar'ı nasıl çok görürsünüz diyorum. Filmin toplamda 12 ödülü var. Şimdi 94 ve 99 yıllarının ödüller bakımından kıyaslayacak olursak 94 yılındaki filmlerin aldıkları toplam ödül sayısı 187. 99 yılındaki filmlerin aldığı ödüllerin toplam sayısı ise 191. Ödül bakımından kıyasladığımızda 1999 yılı sinema açısından daha altın bir yıl. 1999 yılı 1994 yılı karşısında 1-0 öne geçiyor. İkinci kıyaslama yapacağımız kriter ise IMDb puanı. Filmlerin IMDb puanlarını öğrenip bunları toplayacağız ve hangi yılın daha yüksek puan aldığını bulacağız. 1994 yılındaki filmlerin puanlarına bakalım. Forrest Gump 8.8, Esaretin Bedeli 9.3, Sevginin Gücü 8.5, Ucuz Roman 8.9, Aslan Kral 8.5. Toplam puansa 44. Şimdi de 1999 yılındaki filmlerin puanlarına bakalım. Matrix 8.7, Dövüş Kulübü 8.7, Yeşil Yol 8.6, Amerikan Güzeli 8.4, Gözü tamamen kapalı 8.2. Toplam puanı ise 41.2. Puan bakımından kıyasladığımızda 1994 yılı 1999 yılından daha yüksek puan almış oluyor. Ve böylece 94 yılı durumu 1-1 yapıyor. Şimdiki kıyaslama yöntemi ise filmleri birbiriyle eşleştirerek kıyaslama olacak. Tabii kendi düşüncelerime göre kıyaslayacağım. Ama eşleştirmeyi kura çekerek yapacağım. İlk karşılaşma. Amerikan Güzeli vs Forrest Gump. Her ne kadar Amerikan Güzeli'ni sevmiş olsam da Forrest Gump kesinlikle Amerikan Güzeli'ni döver ve güzelliğini elinden alır. Bu durumda 1 puan 1994 yılının. İkinci karşılaşma Dövüş Kulübü vs Sevginin Gücü. Kusura bakma Natalya abla ama Tyler Durden tarafından apartmanımın havaya uçurulmasını istemiyorum. Tek neden de bu değil. Dövüş Kulübü çok daha iyi bir film. Bu durumda 1 puan 1999 yılına gidiyor. Üçüncü karşılaşma. Matrix vs Ucuz Roman. Neyse ki bu kıyaslama en kolay olacak. Valla bana göre Matrix ağır çekimde Ucuz Roman'ı evire çevire çok güzel döver. O yüzden 1 puan direkt 1999 yılına gidiyor.
Dördüncü karşılaşma. Yeşil Yol vs Aslan Kral. Bu da az önceki gibi kolay bir seçim olacak. Çünkü değil Aslan Kral, Aslan Yürekli Richard bile ordusuyla gelse bana burada Yeşil Yol karşısında o animasyonu seçtiremez. Ve 1999 bir puan daha alıyor. Beşinci karşılaşma. Gözü tamamen kapalı vs Esaretin Bedeli. Bak işte en zor karşılaşma bu. İkisi de çok güzel ve harika filmler. Belki insanların çoğu bu durumda Esaretin Bedeli'ni seçerdi. Ancak ben gözlerim kapalı, gözü tamamen kapalıyı seçerdim. Çünkü bu filmi izlerken daha çok şeyler hissettim. Bu durumda 1999 yılı bir puan daha alıyor ve 1999 yılı 1994 yılını 4-1 yeniyor. Ve böylece ana tabloda durum 1999 yılı 2, 1994 yılı 1. Gelelim diğer bir kıyaslama yöntemine. Size birkaç gün önce YouTube'da anket açmıştım. Ve orada sizce sinemanın altın yılı hangisi diye sormuştum. Gerçi sadece yılların tarihi vardı ve filmlerin neler olduğundan hiç bahsedilmemişti. Bu yüzden biraz sağlıksız bir anketti. Ama sonuç sonuçtur. Bu anketteki sonuca göre 1994 yılı oyların %56'sını alarak 1999 yılını geçti. Böylece ana tabloda durum 2-2 oldu. Eşitlik olduğuna bakmayın. Çünkü bu durum böyle kalmayacak. Son kıyaslama kriteri eşitliği bozacak. Çünkü ben oyumu vereceğim. Gelelim son olarak benim oyuma. Benim oyum 1999 yılına. Çünkü o yıl çıkan filmleri daha çok seviyorum. Yani tamam, 1994 yılında da beğendiğim ve hayran olduğum filmler var ama 1999 yılında bu sayı daha fazla. Ve benim puanımla birlikte 1999 yılı 3-2 öne geçerek sinemanın altın yılı seçiliyor. Tebrikler 1999 yılı. Umarım 1000 yılda bir gelmiyorsundur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.